T R T Türk ekranından Balkan Sözlüğü'nden kucak dolusu sevgiler. Ben Elif Sena Demiroğlu. Balkan ülkelerinde kullanılan ve bizlerin de Anadolu'dan çoğu zaman aşina olduğu veya bildiği özel kelimeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Kalabalıkları sever misiniz? Ya da nasıl bir aileniz var? Sırada kalabalıkları tanımlayan bir kelimemiz var. Bugün sizlerle paylaşacağım ilk kelime horanda. Türk Dil Kurumu'na göre Farsça kökenli olan ve aile halkı anlamına gelen horanta kelimesinin Balkanlar gibi Trakya bölgesi veya Balkan göçmenlerinin yoğun yaşadığı yerlerde de horanta kelimesi horanda olarak kullanılıyor. Ve bu kelime sülale anlamına da geliyor. Ayrıca horanda kelimesi kalabalık insan gruplarını da tarif eder. Mesela bir horanda insan te ötede toplanmış dediğimizde bir sülale kalabalığında insan benzetmesi yapmış oluruz. Bazı kaynaklarda horanta kelimesinin yine Farsça kökenli olup yiyen kelimesinden alıntı olduğu ifade edilmektedir. Dilleri oluşturan harf ve sözcüklerin zengin dünyasına bir işaret daha. Sırada ikinci kelimemiz var. Bugün sizlerle paylaşacağım ikinci kelime anlamı itibarıyla pek kullanmamamız gereken, daha doğrusu kullanma nedenimiz pek de iyi durumlar olmayan bir kelime. Türk Dil Kurumu'na göre Arapça kökenli olan ve yaratıcının merhametinden yoksun olma, kötü, berbat, çok kötü veya bir ilenme sözü anlamlarına gelen lanet kelimesi. Balkan coğrafyasında da aynı anlamlara sahip ama söyleyiş farkları sebebiyle nalet olarak ifade edildiğini görmekteyiz. Az önce bahsetmiştim ya, şakayla bile olsa nalet okumak iyi bir durumun sonucunda olmaz. Bu sebeple böyle ifadeleri kullanmamak bizi daha iyimser bir insan olarak gösterecektir. Evet, Türkçe'de nalet diye bir kelime yok. Ama Balkan coğrafyasında olduğu gibi ülkemizde de benzer söyleyiş kullanımları olduğunu görüyoruz. Tanıdık geldi mi? Yeşilçam desem, nalet olsun, hayır, olamaz. Sırada bugünkü üçüncü kelimemiz var. Söyleyişi itibariyle farklı telaffuzlara sahip bu kelimeye geçmeden önce sadece Balkan coğrafyasında değil, Anadolu'da da benzer söyleyiş biçimlerine sahip olduğunu söylemek isterim. Türk Dil Kurumu'na göre dışarıda kalmış ağaç kökü, kesilen ağacın topraktan yukarıda kalan bölümü veya asma kütüğü ve tevek anlamlarına gelen çotuk kelimesi Balkan coğrafyasında da aynı anlamlara sahip. Ancak Balkanlarda bu kelimenin genel kullanımının kütük olduğunu söyleyelim. Gördüğünüz gibi kütük ve çotuk kelimeleri aynı ifade biçimlerine sahip. Ama K harfi yerine Ç harfi gelince farklı bir söyleyiş ortaya çıkmakta. Tıpkı Karadeniz bölgesindeki halk ağzı gibi burada da benzer bir söyleyiş olduğunu söyleyelim. Ve sıradaki kelimemize geçelim.
Geldik dördüncü kelimemize. Yine birçok anlamı uhdesinde barındıran ve kökeni farklı dillere dayanan özel bir kelimemiz var. Hatta bizimkilerden de ara sıra duyduğum kadarıyla şimdilerin rezidanslarının yerine de zamanında bu kelime kullanılıyormuş. Sıradaki kelimemiz palas. Eski Türk filmlerinden hatırlıyorum. Ne güzel, ne unutulmaz replikleri vardı. Kuzum nerede bekleyeyim seni? Palas'ta buluşalım mı? Türk Dil Kurumu'na göre Fransızca kökenli olup lüks otel, gösterişli yapı, saray anlamlarının yanında kolay, rahat, kolaylık gösteren, hoşa giden nesne, kimse, yer anlamlarına gelmekte. Bunun yanında Farsça kökenli bir kelime olarak farklı bir anlamıyla keçi kılından dokunmuş kaba kilim, yaygı manalarına gelmektedir. Herhalde Farsçadaki manasından ötürü de yırtık pırtık eski kıyafet anlamını da taşımaktadır. Yani palas kelimesi birçok kelime gibi zengin bir anlam bütünlüğüne sahip. Bu yüzden de kullanım durumunuz kelimenin anlamını belirleyecektir. Evet, geldik son kelimemize. Bazı insanlar vardır hani. Onları tarif ederken kullanacağımız bir kelime hakikaten tam onları tarif eder. Tam o kelime olmalıdır yani. İşte beşinci kelimemiz böyle bir kelime. Bizimkilerden de sıkça duyduğum, bazen kızınca bazen birini tarif ederken söyledikleri bugünkü son kelimemiz ısmık. Ismık kelimesinin Türkçedeki bir sıfat olan sümsük kelimesinin Balkan coğrafyasında bir söyleyiş farkı sonucunda oluştuğunu görüyoruz. Türk Dil Kurumu'na göre uyuşuk davranan miskin, aptal, mıymıntı, sünepe, pısırık anlamlarına gelen sümsük, aynı zamanda bir de hayvan türü. Sümsükgillerden sivri gagalı, kısa bacaklı deniz kuşu olan sümsükleri daha önce hiç gördünüz mü? Anadolu'da sümbük, sümtük ve süntük gibi farklı söyleşileri de bulunan sümsük, arsız, pis boğaz, doyumsuz manalarıyla da kullanılıyor. Biz Balkanlardaki ısmık kelimesine geri dönelim. Balkanlarda te ısmığa bak iki kelimeyi konuşamaz diye kızan birini gördüyseniz bilin ki karşısında beceriksiz birisi olduğunu düşünüyordur. O zaman ısmıkla beraber sizlere bugünlük veda edelim ve yepyeni bir Balkan Sözlüğü'nde görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.